Merhaba arkadaşlar. Yine bir avda daha karşınızdayım. Kamera kaydı. Evet, kamera kayıyor. Kaydı, neyse. Yine bir avda daha karşınızdayız. Ee, Matchbox geldi biliyorsunuz ee, şoklara. Matchbox. Öyle deniyormuş herhalde. Aslında bazı arkadaşlar beş gün önceden, bir hafta önceden geldiğini söylüyorlar. Ben birkaç yere baktım, bizim buralara gelmemişti. Ama hani alan arkadaşlar vardı. Neyse, bugün gene geç bir ava çıktık, ben geç kalktığım için. Ee, geziyoruz işte. üç tane oldu herhalde gezdiğim şok. Şu ana kadar üç tane şok gezdim. Buldum model. üç tane model bulduk. Bakalım, daha devam ediyoruz. Ee, umarım bu videoyu beğeneceksiniz. Ben öyle umuyorum. Hep beraber her zamanki gibi şokları gezeceğiz. Ürünleri toplayacağız. Ondan sonra da açılımlarını yapacağız. Gene arabayla çıktım. Hem üşengecim hem zamanım yok çok fazla. Ee, ondan dolayı arabayla bir av başlattım. Klasik her zaman gittiğim şoklara gidiyorum. Bana yakın olan şoklara. Eğer ben bu işle kafayı bozsam var ya, yani me, burada bildiğim burada bildiğim bütün şoklara giderim. Bütün. Yani böyle tabii gezerken de yol üstünde de şok bulurum. Ama <laughs> aslı aslarından pahalıya gelir öyle yaparsam. Arabayla yapacağım için <laughs> aslı aslarından pahalıya gelir. Öyle. Neyse, devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, avımızı tamamladık. Arabayla gezmeme rağmen biraz yorucu oldu. Ama değdi. Yani yedi tane model buldum. Şimdi bunların tek tek açımını yapacağız sizlerle. Hazırsanız hadi videoya geçelim. İlk modelimizle başlıyorum. İlk modelimiz iki bin yedi Honda. Gerisini telaffuz edemiyorum. İngilizcem iyi değil. <laughs> Bunu direkt görür görmez vuruldum. Yani bu renginden dolayı turuncu. Burada ne yazıyor? Matchbox kendi şeyini basmış. Matchbox şeyini <laughs> basmış. E, logosunu basmış. Şimdi açalım bakalım. Biz kutuda ürün sevmiyoruz. Açıyoruz biliyorsun. Bunu bir yırtmayı deneyim. Böyle açıyorlardı. Evet. Bunu böyle açalım.
Tamam. İlk ürünümüz bu şekilde göstereyim. Buraya bir Honda yazısı atmış. Buraya kendi logosunu atmış. Ee, şöyle şerit çekip yazı yazmışlar gene. Ee, arkada araç buraya bir şey takmak için hani yapılmış sanırım. Koltuk detayları mevcut. Ön cam, sunroof. Arka far yok. Plakalı yeri var ama boş. Ön detaylar far yok. Gene aynı şekilde. Şurada küçük bir Honda logosu var. Yan aynalara kadar yapmışlar. Ama gene de detay olarak güzel. Hoş bir model. Benim hoşuma gitti. Arkasında yazıyor? iki bin yedi Honda markası yazıyor işte. Ee, şey yazıyor. Üretim yeri yazıyor. İlk modelimiz bu şekildeydi. Gördüğünüz gibi detaylı, güzel, hoş bir model. Aldık, affetmedik. Birinci modelimiz buydu. İkinci modelimize geçelim. Neymiş bir bakayım. iki bin yirmi Land Rover işte Defender doksan mı ne? Öyle bir model. Bu modeli ben her gittiğim şokta gördüm. En sonunda dedim ki artık alayım ya, bunu da alayım dedim. Aldım. Aslında rengi de hoş, böyle buz mavisi sanırım. Hemen bunu da açalım. Açamadık. Bunu kullanalım. Evet, dediğim gibi metalik üstü, buz mavisi, yan ayna detaylarını yapmışlar. Üstü de demir. Arkada detay yapmışlar. Farlar, stop lambaları. Arkaya bir tane şöyle plastik bir lastik. Hani yedek lastik, stepne diyorlar sanırım. Önde bu şekilde yerler var. Yapılmış. Ön far detayları yapılmış. Şuraya görünmüyor çok fazla ama Land Rover yazmışlar. Bu da böyle hoş bir model. Rengi hoş yani. Bunu da aldım. Bu av verimli geçti ya. Hani bayağı bir model topladık. Şimdi hangisini açsam, bir klasik açalım. Şöyle göstereyim bir daha bakayım. Chevrolet bin dokuz yüz otuz dört Chevrolet Master Coupe. Şöyle eski, sanki böyle mafya filminden fırlamış gibi. seksenlerin baba filmlerinden falan fırlamış gibi bir araba, böyle klasik. Hoş, severim bu klasikleri. Bunu da açalım. Şöyle.
Oo, buraya ekstra şey koymuşlar buna. Şunu şöyle de ekstra plastik koymuşlar buna. Şöyle bir koruma parçası koymuşlar. Bu böyle siyah duruyordu ama sanki böyle koyu mavi gibi, mavi ile siyah karışımı bir şey olmuş. Bunda özenilmiş, böyle Chevrolet detayı çok güzel olmamış ama sonuçta yapmışlar. Far detaylarını yapmışlar. Ön tampon yapmışlar plastik. Ee, tekerler klasik arabaya çok hoş gitmiş. Ee, yan aynalar yok ama iç, iç detaylar yapılmış. Ee, arka step ne yapılmış? Gene plastik. Ee, arka tampon yapılmış. Bakayım altına bakayım. Ee, burada da modeli yazıyor. Başka bir şey yazmıyor. Bu da böyle yani güzel bir model. Hoş klasikler içinde. Güzel duruyor bence. Bu da diğerlerinin yanına geçsin. Nereden baksan şu açtığımız Honda Pickup'la aynı boyda bu arada. Range Rover yanında küçük kaldı bunların. Hemen zaman kaybetmeden diğer modelimize geçelim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı Honda C V C sanırım. Şöyle küçük, minnoş, kırmızı bir araba. Bunu zaten görmüştüm, almak istiyordum. Hemen aldım burada olunca. Bunu da açalım. Ürüne zarar vermek istemiyorum. Köşeden şöyle. Bakalım. Bunda da ne yazmışlar arkaya? Dre-, Drum, Dreams yazmışlar. Burada arkada, arkaya bayağı çalışmışlar. Sanırım küçük modelleri daha çok detaylandırıyorlar. Böyle Honda yazısı, plakada yazı. Şurada küçük dokunuşlar atmışlar. Stopları yapmışlar. Ee, ön tarafa geçiyoruz. Ön tarafta aynı şekilde detaylandırmışlar. Yani dokunuş atmışlar. Plaka yeri boş. Şu ön kısımda plastik. Onun haricinde tüm her yeri metal. Ama kaput üstündeki şu havalandırma yerlerine kadar yapılmış yani bu modelde de. Dediğim gibi küçük met-, modelleri daha fazla detaylandırıyorlar. Hoş olmuş, güzel olmuş, tatlı bir araba. Ama çok yakar bu ya. Normalde olsa çok yakan bir araba olur herhalde.
Eski model olunca. Evet, şimdi diğer modele geçelim. Bu da bin dokuz yüz yetmiş altı Volkswagen Golf M K bir. Hala bunlardan yolda görüyorum arada bu araçlardan. Ben aslına bakarsanız şu kırmızı arabayla bunu aynı sandım ama hani tip olarak benziyor ya. Ee, değilmiş. Yani sonradan fark ettim. Bu grisi Volkswagen, dediğim gibi bin dokuz yüz yetmiş altı. Açalım şunu da. Bir bakalım. Buna da aynı şekilde şu klasik arabada olduğu gibi şey yapmışlar. Ekstra bir plastik koymuşlar. Şöyle çıkartalım modelimizi de. Bunu da güzel detaylandırmışlar. Küçük araba olmasından kaynaklanıyor sanırım. Şurada bir he, şeymiş, hata sandım ama değilmiş. Sileceği şeffaf yapmışlar. Şurada. Şunu hata sanmıştım, değilmiş. Bunda arka detay yapmamışlar maalesef. Küçük model olmasına rağmen. Sunroof yapmışlar ama göstermelik. Yani yok. Ee, iç detay yapmışlar. Böyle mat gri bu arada araba. Ön detay yapılmış. Farları, logosu, her şeyini yapmışlar ön detaylarda. Yanlara da şöyle bir siyah şerit çekmişler. İncecik. Kapı detayı, yan aynaları. Bu da güzel, hoş bir model. Hoşuma gitti. Hatta bunun ikisinin lastikleri aynı. Gördüğünüz gibi. Zaten yıl olarak da birbirlerine yakınlar. <laughs> Evet, kaç etti? iki dört model. Son iki modelimize geçiyoruz. Şimdi Porsche dokuz yüz on bir. Gerisini telaffuz edemedim. <laughs> Güzel bir model. Bunun üstü kapalı ve farklı bir yıl modeli vardı. Ben onu almadım. Grisiydi. Üstü açık bir arabamız olsun dedim koleksiyonumda. Bunu da açalım. Porsche. Gördüğünüz gibi bunda üstü açık bir araba olmasından kaynaklı herhalde özenmişler. İç, iç detayı yapmışlar. Koltukları, direksiyonu. Aslında bu modellerde direksiyonları falan daha belirgin yapmaları lazım. Sonuçta üst, üstü açık bir model bu araba. Ee, burada işte şey modelini atmışlar arkaya. Arka fer detaylarını yapmışlar. Bu yeşile ne deniyor bilmiyorum ama güzel bir yeşil. Koyu yeşil diyelim. Ön far detayları yapılmış. Şuraya logo atılmış. Jantlar efsane. Böyle altın sarısı. Hoş bir model bu da.
Sanırım şurası da şurada herhalde benzin deposu girişiydi. Bunu da bırakalım şöyle. Evet, son olarak ülkemde görmediğim Lexus L S dört yüz diye bir model. bin dokuz yüz doksan dört. Şöyle göstereyim. Bu da böyle benim hoşuma gitti. Böyle krem rengi gibi biraz sanki orada kullanılan Amerika'daki federallerin arabalarından duruyor. Ama duymadığım bir model. Güzel bir model. Ülkede de görmedim. Belki vardır. Ama yollarda çok göremeyeceğiniz bir model. Bunu da hemen açalım. Biraz da sanki böyle Mercedes'in hangi kasasıydı o ya? Bir Mercedes'in bir kasasını andırıyor. Görünüm olarak. Bunu da açalım. Evet. Bunun camları şeffaf. Rengi de krem gibi dediğim gibi böyle. Ön sa-, e, üstte sunroof yapılmış. Arka koltuk detayları, ön koltuk detayları var. E, a-, ön pencereler açık, arkalar kapalı gözüküyor. Yan aynaları var. Jantlar bu şekilde. E, önde logosunu atmış çizerek resim halinde baskılayarak. Farları yapmış, ön farları yapmışlar. Plakalık var ama boş. Ön tampon plastik. Arkası gene şurada logo belirgin. Komple arka baskı şeklinde detay atmışlar. Arka tampon gene şey plastik. Bu da böyle bir model. Bu da hoş bir model bence. Bu da hoşuma gitti. Aldım zaten hoşuma gitmeyen modelleri toplamıyorum ben. Yani burada şurada gördüğünüz araçların hepsini isteyerek aldım. Şunu da hani sonradan aldım. Beğeniyordum ama alıp almamak arasında kalmıştım. Hepsini sonuçta beğenerek aldım. Böyle bunu toplayanlar bir insan şey yapamıyor. Şunu da alayım, bunu da alayım, şunu da alayım. Artık bir yerden sonra şey oluyor yani. Hepsini almak istiyorsun. Hepsi senin olsun istiyor. Neyse. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Gerçi bu videoları çok çeken oldu ama biz tam gününde çektik bugün. Toplayabilirim videoları. Ama bayağı da çok gezdik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, videoları takip edin. Abone olun, beğeni atın, yorum açın, bildirimleri açın. En çok bu videoları izliyorsunuz, farkındayım. Ben bu videolardan daha fazla çekeceğim. Siz isteyin yeter ki. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Görüşürüz.